Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz gibi iğne oyası yapacağım. Şöyle çok fazla renk kullanacağım ama o kadar da görünmeyecek renkler. Biraz karışık olabilir ama değildir. Bunu şimdi size göstereceğim. Şöyle bordo, nar çiçeği, şu hardal sarısının bir türü, bir de petrol mavisi, beyaz. Şu renkleri kullandım arkadaşlar. Ana rengimiz beyaz olacak ve bunlar da gülleri için kullanılacak. Şöyle bir modelim var. Bu modelin yapımını size göstereceğim. İnşallah buna benzer bir model yapmıştım ama aynı değildi daha önce. Karpuz modeli buna yani biraz benziyordu da böyle değil yani, daha farklı bu. Bunun yapımını göstereceğim inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Bütüne getirirseniz paylaşımlarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Ve beğenilerinizi, yorumlarınızı da bekliyorum inşallah. Şöyle alt sırasını zürafa gitmiştim. Şöyle ben böyle şu on tane zürafa yapacağız. Şuradan başlayarak tabii ki on tane olacak. Bundan bir, iki, üç, dört böyle on tane yapacağız. Ara, arayla ilgili değil. Bu arayla gülün dağımızın altı ikisi de toplam on tane olacak zürafamız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç tane daha yapıyoruz. Ve şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben on bir tane yapmışım. Bir tane fazla olmuş. on tane olacak. Artık bu zaten örnek yazmamdır. Siz bunu dikkate almayın da ama siz yapınca mutlaka arada on tane bırakın. Geriye sayıyoruz. bir, iki, üç ve dördüncüye ipimizi geri geliyoruz. Dördüncüye batıyoruz. Şöyle geriye geliyoruz. Ve aynı yere şöyle şu iplerimi geriye alayım. Şu anda onlara ihtiyacım yok. Sadece göstermek amaçlıydı orada. Şöyle şu kenarda bir tane pırpır yapıyorum. Ve zürafalarımı yapıyorum. Ve tekrar geriye batıyorum. Şöyle ipimi geriye alıp tekrar şu battımın içine yine tekrar batıyorum ve bir zürafa daha yap, şey pırpır yapıyorum. Bakın. Ve tekrar zürafa yapmaya devam ediyorum. Ve tekrar geriye dönüyorum. Tekrar zürafamı yapıyorum. Ve tek bir zürafam kaldı. Tekrar ona geri dönüyorum. Ve bir pırpır şunun tepesine içine yapıyorum. Bakın şöyle. Dört tane pırpırımız oldu kenarda. Ve şimdi şöyle basamak olarak şunları kullanıp aşağı iniyoruz.
Bakın şöyle tek tek batıyoruz ve aşağı iniyoruz. Ve şu son geldiğimiz yere değil, bunun içine, şu dibine değil, hemen bir yandaki zürafaya batıyoruz. Bakın arkadaşlar, birazcık şöyle ne yapıyoruz? Şunun, şu kirpiğimizin yuvasını yapmış olduk, şu alttaki petrol mavisinin. Ve şöyle zürafalarımızı yine işlemeye devam ediyoruz. Ve ben şimdi diğer ipime geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şuraya şu pırpırımızı yapacağız. İğnemizi batırdık. Şöyle içine üç tane pırpır yapıyoruz. Şöyle üç tane pırpırımızı yaptık. İpimizi koparıyoruz. Ve şöyle şu tepeye, şu inerken yaptığımız zürafanın içine şöyle nar çiçeği ipimi iğneme geçirdim ve onunla işlemeye devam ediyorum. İpimi oraya sabitliyorum. Şöyle şuraya birinci değil, birinci zürafamızı bırakıyoruz. İkinci zürafamıza batıyoruz iğnemizi ve şöyle aşağı iniyoruz. Ve tekrar aynı yere yukarı çıkıyoruz, aynı yere batıyoruz.
Şöyle önceki e, alttaki ipimizi de alıyoruz içine. Onu da alttan şöyle kaybediyorum. Ve şimdi şöyle pırpırlarımızı yapacağız. Bir tane pırpırımızı yaptık. Bunu yaptıktan sonra şimdi şöyle zürafa yapıyoruz ama zürafamız böyle sık iğne şeklinde, böyle çok sıkı olacak. Bir tane küçük zürafamızı yapıyoruz sık iğne şeklinde. Bir tane pırpırımızı yapıyoruz. altı tane oldu. Şöyle on tane pırpırımız olacak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane oldu. on tane olacak. Ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gülüm bitti. Oyamın son hali bu. Şöyle göstereyim size. Umarım beğenmişsiniz. Hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.